Adamsın lan, çok güzelsin lan. Veriyorsun desteğini, çok güzelsin. Karabiber oraya desteğini, karabiber.
Döndü döndü.
Bir daha şaman bas patla. Şaman kapıya bas patla. Şaman kapıya bas patla, çok güzelsin. Şaman kapıya patladın çıktın bak. Kapıya patladın çıktın. Adamları kapıya bas patla. Adamları kapıya bas patla danaklarını. Adamları kapıya bas patla çık.
Bas kapıya bas bas.
Çok güzelsin karabiber desteğini, karabiber desteğini. Döndü aslan kardeşim benim. Döndü lan döndü. Döndü, kendine geliyorsun döndü. Şaman patlaması gelen bas patla. Karabiber desteğini. Dön şimdi patla bak. Dön şimdi patla. Adamların üstüne dön patla.
Kapı kapı kapı.
Adamlar dağıldı bak. Adamları kapının üstüne bas patla. Çok güzelsin.
Kapının içine bas.
Çık bas patla. Taş yerine taş yerine doğru adamları kapı tarafına bas patla. Adamlar dağıldı bak. Adamlar dağıldı bak. Gör o karambolü, çok güzelsin.
Ya.
Çok güzelsin bak. Çok güzelsin. Aslan. Bekle bekle. Dön patla şimdi. Dön patla. Öküz gibi karambol ölüyor.
Top tarafı.
Çok güzelsin. Gördün taş yerine gördün. Öküz gibi karambol oldu. Şaman uyuma. Şaman uyuma. Çıktın hemen. Patlama skillini attın çıktın. Çok güzelsin aslanım benim. Çok güzelsin lan. Çok güzelsin aslanım benim. Taş tarafına hazırlan. Taş yerine doğru bir. Taş yerine doğru iki. Taş yerine doğru. Taş yerine doğru bas patla. Taş yerine doğru bas patla. Bak öküz gibi karambol oldu. Taş yerine doğru dağınık dağınık. Çok güzelsin bak. İç içe girme. İç içe girme. İç içe girme. İç içe girme aslanım benim. Çok güzelsin. Dağınık. Karabi uyuma. Karabi uyuma. Şu ya, yan skill at Karabi. Karabi şuraya yan skill at. Bir daha şaman bas üstüne patla. Şaman en üstüne sen patla. Şaman bas üstüne sen patla. Onu kim basıyorsa sikeceğim belasını bak. Mikrofona girme kardeşim.
Ben gördüm gördüm.
Kimsin ya?
Bekle uyaracağım onu. Devam et devam et.
Allah Allah. Mikrofona basma amına koyayım ya. Ne yapıyorsun? Ne ya? Kendine gel bir. Hazırlan kardeşim.
Devam et devam et. Kapıları bir.
Çok güzelsin Karabi, ver desin oraya. Patlayan şamanlar çıkıyor aslanım benim. Döndü lan döndü, kendine geliyorsun. Vukuat benimle hazırlan, adamları kapı tarafına bas patla. Hep birlikte bas patla. Adamlar destini çok güzelsin lan, döndü aslanım benim. Çift tarafına desteğini verdim bak.
3.
Çift tarafına doğru bir. Çift tarafına doğru iki, bas Şükrü. Çift tarafına bas Şükrü aslanım benim.
Adamsın ulan adamsın.
Çift tarafına bas Şükrü.
Bas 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 bas.
Çift tarafına bas Şükrü aslanım benim. Çıktın şimdi, çok güzelsin lan.
Kapının arkası.
Çok güzelsin. Amına koyayım ya.
Şimdi bir dakika bir dakika bir dakika. O yapanı gördüm. Bir saniye. Zaten çıktı.
Konuşma.
Nerede o? Ömer 20. Bir dakika.